Munaf'ın bir özelliği vardır. Her gürültüyü aleyhine zanneder. Ulan köpek dersin, bana mı dedin? <laughs> Ulan aşağılık dersin, bana mı dedin? <laughs> yani senin adın köpek değil değil mi? Evet. E niye alınıyorsun? Ulan aşağılık diyorsun, bana mı dedin diyor. Niye alınıyorsun? Madem öyle ahlaksız değilsin. Değil evet, mi? Evet hocam. <laughs> Madem öyle karaktersiz değilsin. Hiç alınma. Evet. evet. Ayet ediyor Allah diyor ya aleyhlerine bir sure inmesinden çok korkarlar diyor. Evet hocam. Allah. Halbuki sureler genel anlamda isim vermiyor zaten. Yani şu münafıktır demiyor. Genel münafık karaktersizliğini anlatıyor. Adam hop diyor. İnşallah. <laughs> yani değil mi? Evet. İt diyorsun. Ne dedi diyor. İnşallah. <laughs> yani buradan da münafık anlamak mümkündür. İnşallah. Çünkü normal bir müslüman münafıklarla ilgili bir açıklama yapıldığında sadece Allah'a sığınır ve kendisinin hitap alınmadığını yani kendisine değil mi Evet. kendisine muhatap olunmadığını bilir. Evet. gönlü çok müsteliftir. Evet. Değil mi? Evet hocam. Evet. İyi bir dürüst bir insan alınır mı ya öyle bir şeyle alınmaz tabii <laughs> inşallah. Değil mi? Evet. Kime bu? Bana. Oo, Coşar Hocam'ın konsept değişmiş. <laughs> Eski stile döndük. İyi, güzel. Ee, şimdi bakın e, bu konudaki e, yapıyı insan hayatta bol bol görebilir. Dikkat ederseniz. İnşallah. İnşallah. Samimi dürüst insanlar münafık ayetlerini coşkuyla okurlar. İbret alırlar, ve Müslümanlar etkilenir münafık ayetlerinden. İnşallah hocam. Yani münafık ayetlerini okudukça Müslüman e, kendini düzeltmeye çalışır. Yani münafık okuduğunda münafık zaten o ayeti kabul etmez ama alınır. Kendisine hitap edildiğini bilir. Evet. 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 Yani Müslüman kendisine hitap edildiğini kabul etmez. İnşallah Yani Allah'a sığınır ondan. İnşallah. Öyle olmamak için gayret eder. Yani öyle olduğunu kabul etmez Müslüman. Öyle olmamak için gayret eder. Benziyorsa da hemen korkup hemen halini düzeltir. İnşallah Hakikaten benziyorsa da hemen düzeltir. Bir e, o söylediğiniz ayeti okuyorum hocam münafıklarla ilgili. Oku. Her şeytanın Allah'a sığınırım. Her çareyi kendileri aleyhinde sanırlar. Onlar düşmandırlar. Bu yüzden onlardan kaçınıp sakının. Allah onları kahretsin. Nasıl da çevriliyorlar. Allah onları kahretsin. Tabii. Allah onları kahretsin. Inşallah ayeti ederim. şimdi bölüm bölüm parça parça oku. Her çareyi kendi aleyhinde sanırlar. Kendileri aleyhinde sanırlar. Şeytanı Allah'a sığınırlar. Şeytan. Tamam. Mesela diyoruz. Haysiyetsiz herif diyoruz. Kahpe karakterlisin diyoruz. Değil mi? Münafıklar için. Kahpe karakterlisin. Adam hopluyor. Bana niye dedin diyor. Evet. Ya kardeşim münafıklara dedim diyorsun. Sen bana dedin diyor. Allah Allah. <laughs> E nasıl biliyorsun mübarek ya? Evet. Mübarek de demeyeyim de ben un diyelim. Yani evet, nasıl inşallah. da biliyorsun? <laughs> maşallah evet. Nasıl da biliyorsun, değil mi? Evet. Biz isim veriyor muyuz? Vermiyoruz. Değil mi? Adres de vermiyoruz. Evet. E ama hopluyorsun sen her düğmeye bastığımızda. <gülüyor> <gülüyor> demek ki tam e Demek ki tam adres ya maşallah. Inşallah. Şimdi ben anlatıyorum münafıklarla böyle 20 30 tane münafık ayrı ayrı yazıyorlar. Bana niye böyle dediler? <laughs> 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 i̇nşallah. Bana söyledin diyor. Her biri ayrı bana söyledin diyor. Birbirlerini tanıştırmak lazım bunları. <laughs> i̇nşallah. İnşallah. İnşallah. Şimdi devam et ayete. Ee, onlar düşmandırlar. Ha. Allah'ın düşmanı. Evet. Peygamberin düşmanı. Mehdi'nin düşmanı. İtaati İslam'ın düşmanı. İnşallah. Değil mi? Evet. Peki düşman deyince böyle alnında boynuzdan mı çıkıyor bunlar? Değil. Tabii. Inşallah. Kuzu gibi görünüyor. Evet posta bürünür böyle. Kurt. Munafığın özelliği diyor o. Evet hocam. Anlaşıldı mı? Gerektiğinde postunu atar hemen dişlerini gösterir. Evet. Öyle bir yapıdadır. Evet. Devam et Oktar hocam. Estağfurullah. Bu yüzden onlardan kaçınıp sakının. Ha. Müslüman kaçınması nasıl olur? Onun karakterini ince ince tahlil etmek. Kişiliğini çok iyi bilmek. Bak çünkü zaman Mehdi'nin mücadeleci kavmi söylüyor. Ceryan münafıkane diyor. Evet hocam. Münafık ceryandan mücadele edecek diyor. inşallah. En kahpe ceryan, en tehlikeli ceryandır. Çünkü tam Müslümanlık görünümü altındadır. Çok incedir perdesi. Yani onu fark etmek için böyle e, milimetrik detaylara çok dikkat etmek gerekiyor. Yani e, çünkü gizlenme gücü çok yüksektir münafığın. Kur'an'da bu zaten açıkça belirtiliyor. Evet. Allah bak diyor ki sen onları bilmezsin ben bilirim. İnşallah. Ya kardeşim sahabelerin içinde yaşıyor bakın düşünün. Evet. Şeytan sahabelerin içinde yaşıyor fakat bilinemiyor. Aynı safta namaz kılıyor. Yani adam tam takva görünümünde. Evet hocam. Ya, mükemmel Müslüman görünümünde. Sadece münafıkane konuşmalarından anlaşılabiliyor. Tam teşhis konamıyor ama anlaşılıyor. Evet. Allah diyor onları sen bakışlarından anlarsın. İstersem diyor bakışlarından anlarsın. Ama diyor bozuk konuşmaların nasıl? bozuk konuşmaların dikkat verildiğinde fark ediliyor. Çünkü bakın başka bir ayette diyor ki Allah konuşmalarını dinlersin diyor. Yani bozuk konuşmayı insan dinlemez, evet. değil mi? Kast edilen dikkat verildiğinde fark edilen bozuk konuşmalar. İnşallah hocam, evet. Yani herkesin bileceği gibi değil. Evet. Değil mi? Evet.